Tohum çok önemli bir şey. Topraktan daha değerli bir şey var. İklim, çiftçi. Gençler gelsenize böyle lütfen. Şöyle buyurun lütfen. Rektör Bey'in yeri boş. Çok değerli bir tohumsunuz her biriniz. İyi bir toprağa dikilmeniz gerekiyor. İyi bir iklime ve iyi bir çiftçinin ellerine düşmeniz gerekiyor. Onun için buradasınız. Toprak arıyorsunuz. Doğru mu? Doğru mu? Çok doğru bir adrestesiniz. Toprağın ve iklimin iyi, çiftçinin güçlü olduğu bir üniversitedesiniz. Lise 4. Lise 3. Türkiye'nin teknoloji üssüne, bilim ve teknoloji merkezine hepiniz hoş geldiniz. İşte biyoteknoloji ve biyomühendislik, çevre arge, jeotermal, malzeme araştırma, kütle spektrometresi. Burası bir bilim merkezi. Hayatınızın en kıymetli tohumu sizsiniz. Hangi toprağa döküleceğinize dikkat edin.